Evet, Matic, bakın buradaki bir çanak formasyonu var. Bu çanak formasyon tamamlandı. iki yetmişi kırıp yükselmeye başladığı zaman şuraya çizmiş olduğumuz çanak formasyonu hedefi dört otuz beş dört yetmiş oraya doğru yola çıkacak. Şu anda, şu anda henüz gevşiyor ama tabii ki temkinli olmak lazım. Niye? Bakın arkadaşlar, uzun süren bir yükseliş trendi. Bu uzun süren yükseliş trendinin sonrasında Matic'te tabii ki bazı riskler de var. Nasıl risk hocam? İşte böyle bir risk. Böyle bir riskler var. Onun için Matic her kimde varsa şu bölgede bir yerde stop loss'u olmalı. iki otuz beşin altında mesela stop loss'u olmalı mutlaka. Ama bu iki yetmişte yukarı doğru geçtiği zaman dört otuz dört yetmişe doğru şuradaki çanak formasyon hedefine doğru gidecek Matic. R S I'lar kendi düşenlerini yukarı doğru kırmışlar. Stokastik slow, bakın bu da gayet güzel. D ve M A C D A S. Bakın burada da barlar sıfırın üzerine çıkmış. M A C D A S burada yeşil olan triggerini yukarı doğru keserek al sinyalini üretmiş. M A C D de triggerine doğru yaklaşıyor. Matic'te iki yetmişin kırılmasını bekleriz. Ve dört otuz dört yetmişe doğru yola çıkmasını bekleriz. Ama iki kırkın altında, iki otuz beşin altında da temkinli olmak lazım. Burada bir O B A formasyon riski var.